Etkinlik düzenliyorsanız müzisyen aramak zor bir süreç olabilir. TekNota bu süreci hızlı ve kolay hale getiriyor. Platform, yetenekli sanatçıları tanımanızı sağlar. Burada gruplar, orkestralar ve solo sanatçılar hakkında bilgi alabilirsiniz. Arama yapmak çok basit. İsim, şehir veya kategori ile sanatçınızı filtreleyebilirsiniz. Böylece ihtiyaçlarınıza uygun sanatçıyı hemen bulursunuz. Her sanatçının profili detaylıdır. Tecrübeleri ve multimedya örnekleri ile yeteneklerini en iyi şekilde sergilemektedirler. Doğru müzisyenle iletişim kurmak da oldukça kolay. İletişim bilgileri veya Teknota'nın mesajlaşma sistemiyle onlara ulaşabilirsiniz. İhtiyaçlarınızı konuşmak veya iş talebinizi göndermek her zaman elinizin altında. Düğün, kurumsal etkinlik veya işbirliği için TekNota harika bir tercih. Türkiye genelinde canlı müzik yeteneklerini keşfedin. TekNota müzisyen bulmayı basit hale getiriyor. Beklemeyin. Teknota'ya kaydolun ve etkinliğinizi unutulmaz hale getirin. TekNota ile müzik başlasın.